İhbar asılsız. İhbar asılsız. İhbar asılsız.
Evet, biraz önce burada bulunan bir barajın patladığı söylendi. Suların yükseleceğini ve yüksek bir yere çıkmamız gerektiği söylendi.
İhbar asılsız.
Arabalara dolundu ve insan kalmadı. Yani arama kurtarma işleri durdu tamamen.
Nerede?
Herkes arabalara bindi. Yüksek bir yere çıkmaya çalışırken polis bizi durdurdu ve ihbarın asılsız olduğunu söyledi. Güzel bir tatbikat oldu aslında ama orada bir can kurtulmak üzereydi.
Baraj patladı diye bak bütün şeyi kaldırdılar ya.
Ee, bu cana engel oldular, öyle söyleyeyim.
Baraj patlayınca ne oluyormuş ki?
Yoktuk şu an. Öyle düşün, öyle düşün.
Ya.
Yoktuk tabii ya.
Bunlar farkında değil.
Ya bir insan nasıl bu yalanı söyler ya?
Bu komplo gibi bir şey sanki yani. Bu çalışan personele yapılan bir şey.
Ya bak enkaz çalışmamız durdu. Ee, AFAD'ın şuradaki bak bütün çadırları kaldırdık bak.
Aa, insanlar nasıl dağa tırmanıyor bak.
Sırf şu ev.
Bak nasıl dağa tırmanıyor insanlar.
Ya tabii.
Şu karşıda gördüğünüz kırmızı ışıklar, dağ eteğine doğru olanlar, canlarını seven insanlar. Tabii burada can kurtarmaktan ziyade bir yandan da kendi canlarımız da tehlike altında. Yani bu doğal afetler haricinde buradaki yabancıların, yani Afgan asıllı, Afgan asıllı, Suriye asıllı şahısların yağmalama e, şekilleri, cana kasıtları, bunlardan da nasibimizi alıyoruz.
İhbar asılsız. Ne ihbarı çektiler?
Yoldan geçen bir araç, jandarma amirleri, bunların hepsi yani bir çıkan bir olay. Daha önce böyle bir şey yaşanmış muhtemelen. Baraj yolu çok derin. Yani barajın e, birazdan size göstereceğim. Barajın akarsuyun e, boyu şöyle söyleyeyim.
İhbar asılsız. Bak.
Belki iki metrelik bir su var ama yaklaşık yirmi metre derinliğinde bir e, yataktan geçiyor.
Bak Raşit şu bölgeyi göster. Bak.
Evet, gösterdim. Dağa tırmanmaya çalışan insanlar.
Gör, görülüyor mudur? Yani yazık, ayıp ya. İhbar asılsız. İhbar asılsız.
Asılsız!
Çalışmalarımız durdu, mecburen durdu. Çünkü jandarma da e, bütün askerlerini uyandırıp doğrudan çekilme kararı aldı. Tabii ki bu ihbarın asılsız olduğunu öğrenene kadardı. Şimdi tekrardan sistemler kurulacak. Yani milyarlık cihazlar var, bunları toplandı. Tekrardan geri konulacak. Şöyle söyleyeyim, eşyalarımızı, yani sırt çantamızı, powerbank'imizi alıp çıktık. Avukat yine hiçbir şeyini almadan çıktı. Sadece el feneriyle beraber.
İhbar asılsız! İhbar asılsız!
Muhtemelen yağma yapacaklar, bu yüzden söylüyorlar diyor.
Evet.
Bu da yani doğru bir varsayım.
Ya gerçekten inanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil yani. Şimdi küfür edeceğim, olmayacak, yakışmayacak. Ayıp yani. Bak bunca insan
Yani bu şöyle bir şey söylediler ama bu gerçeklik payı da olabilirdi. Yani ben iyi yanından bakarak şey söyledim. Tatbikat olmuş oldu bizim için. Herkes bu fikirde.
Baraj patladı diye asılsız bir ihbar yaptılar da ortalık karıştı.
asılsız bir ihbar abi. İhbar asılsız, devam.
Evet, yeni katılanlar için tekrar ediyorum. E, kazı çalışmaları yapılırken biraz önce bir e, ses dinleme sırasında bir yaşam belirtisi bulundu. Ona ulaşmaya çalışırken bir e, baraj patladı. Su geldi ve baraj patladı diye bir haber yayıldı.
Barajı.
Yani bunu yapan kişi belki barajın patladığını düşündü. Jandarma ekipleri, arama kurtarma ekipleri, biz, herkes e, olduğumuz yeri terk ettik. Eşyalar toplandı. Şu anda yaşam kurtarmaya ara verildi.
Arkadaşlar zaten bir, bir e, baraj patlaması demek yani buradaki insanların neredeyse yüzde sekseninin doksanının yok olması demek de.
Kendi yaşamımızı kurtarmaya çalıştık.
Allah'tan nasıl bir panikle çıktık ya. Ya bir de bunları yaşıyoruz bu zorlukta, yoklukta.
Bunlar ana haber bültenlerine, e, gazetelere, internete yansımayan şeyler bu arada. Yani bunlarla uğraşıyoruz burada.
Bir de yansısa da bu anlayamayacaklar ki şu anki panik halini anlayamayacaklar yani.
Yani gerçekten. İşte bu ihbarların, bu ihbarların neredeyse tümü Twitter'da, Instagram'da bu yalan yanlış şeylerle çıkıyor. İnsanların birbirine yaymasıyla çıkıyor yani.
Sadece bugün yüz elli kişiden ihbar mesajı gelmiş.
Asparagas işte.
Buradan bir ses duyuldu diye.
Polisin anonsunu çeksene.
Asılsız ihbar yapıp kişileri soyuyorlarmış demiş birisi.
Enkaza geçelim hadi.
Biz enkaza geçiyoruz, yayınımız devam edecek.